Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Yepyeni bir PES'te top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar kadromuza geldiğimiz zaman üç bin yüz on üç kolektif gücündeyiz. Güzel bir kadromuz var. Önceki videoda Beckenbauer çıkarmıştık. O da sağ üstteki kartlar. Onu da izleyebilirsiniz. Özel oyuncu listesi diyelim. Showtime Blitz Curler'lar geldi be. Uzun zamandır bunu bekliyordum. Chiesa, Salah ve Son. yüz üçlük kartları hepsinin mükemmel bomba şut özelliği var. Haftanın takımına geldiğimiz zaman tümünü gör diyelim. Kimler kimler var? Pedri, Foden, Calcio falan, bir de Türkiye'den Çağlar Söyüncü gelmiş. Aynı şekilde görevlerden on sekiz tane daha Beckenbauer kastım. Bunların da hepsini açacağız. Bu videoda sadece top açılımı yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Ücretsiz diyelim. Bastım. Burada bir tek Modric'imiz kaldı. Modric'i çıkarıp kutuyu sıfırlayacağız. Bakalım geliyor mu Modric? Konfetler yandı ama içi bembeyaz. Büyük ihtimal gelmeyecek. Atla diyelim hemen. Ve Torreira çıktı. Galatasaraylıları yorumlarda bekliyorum. Sizce şampiyon olacak mı Galatasaray? Şu anda üç puan önünde Fenerbahçe'nin. Şampiyon Galatasaray mı? Fenerbahçe mi olacak? Son on yedi tane kaldı. Hadi Modric be gel. Evet yanmadı. Atla diyoruz hemen. Ve Muniye çıktı. Trabzonları da yorumlarda bekliyorum. Foden'a tıklayacağım ben burada. Foden'ı çok istiyorum. İlk ve son haftanın takımı top açılımında. Bastık ücretsiz. Geliyor mu? Foden geliyor mu? İçi yemyeşil yandı. Evet. Konfeti var, bir de yemyeşil yandı içi. Diyor İspanya Ligi ve kim geldi? Garcia. Garcia gelmiş. Raul Garcia dört yıldızlık. İlkini o zaman tıklayalım. Yüzlük şöyle veriyoruz ve lütfen tutturalım. sekiz tane açma hakkımız var. Maalesef daha fazla olsa hepsini harcardım. Ama sekiz tane hakkımız var. Bembeyaz yandı maalesef. Atla diyelim ve kim çıkıyor? Patterson çıktı. Sağ bek yetmiş üçlük. Taktik yapmak istiyorum. Bazen de taktikler yapmak lazım bence. Diyorum yüzlük verdim. Bastım bakalım. Lütfen bir tanesini istiyoruz. Yükleniyor. Geliyor mu bir tanesi ve bomboş yanıyor arkadaş ya. Bomboş yandı. Zeppelin'i görebildik. Muriel diye bir tane futbolcu çıktı. on altı tane kalmış. Hadi Modric gel be. Kop gel be Modric. Kop gel de hemen sıfırlayalım şu kutuyu. Evet ve gelmedi. Atla diyoruz. Anderson Chavez. Bir daha atla diyelim ve Krunic çıktı. Fenerbahçeleri yorumlarda bekliyorum. Sizce Fenerbahçe mi şampiyon olacak, Galatasaray mı? Modric'e tıklayalım. Hadi Modric be. Gelme ihtimali var. Amerikan Lig diyor. Amerikan Lig'den Westwood çıktı. İki yıldızlık kartları tutturuyoruz. Bu sefer de Kim Beom-yong. Konfetler patladı. İçinin de yanması lazım ama bembeyaz yanıyor. Kim ya? Polikios.
Yüzlük verdik ve üçüncü defa açıyoruz bu Blitz Curler'lardan. Hadi be, gelir mi? Hadi gelir mi? Konfetler patladı ama içi yanması lazım. Yanmadı hiç. Hollanda'ya gittik bu sefer de. Kaleci kim çıktı? Rulli çıktı. Ajax'ın, bir dakika gözüm şey oldu. Beckenbauer toplarını açacağım. En son bu topları açmak istiyorum. Hemen Beckenbauer devam edelim. Konfeti patladı. İçi yansın artık. Yandı, yanmadı, yanmadı. Atla dedik hemen ve bir yıldızlık veriyor ya. Konami yapma lütfen. Önceki videoda iki tane Beckenbauer vermişti. Bir ücretsiz daha. Hadi Beckenbauer. Modric gel artık. Modric ama konfeti bile yanmadı. Ve Modric! Oğlum konfeti bile yanmadan Modric geldi. doksan altılık Luka Modric kadromuzda. pes yirminin kartıyla Luka Modric geldi. Konfeti bile yapmadı. Gelme ekranını görseydik keşke. O zaman hemen şöyle kutuyu sıfırla diyelim. Ve sıfırladık. Geldi mi? Kutu sıfırlandı diyor. Artık Beckenbauer çıkma şansı da var. dokuz tane kaldı. Hemen basalım bakalım. Beckenbauer gelir mi? Üçüncü Beckenbauer. Bakalım gelecek mi? Hemen şuradan yandık. Kutuyu sıfırladık. Bembeyaz yandı. Atla diyelim ve Gaziantep'leri yorumlarda bekliyorum. Zengin geldi. altmış altılık stoper. Beckenbauer. Üçüncü Beckenbauer. Oo, Beckenbauer geliyor mu? İç yandı. Bir dakika, yandı. Beckenbauer geliyor mu? Geliyor galiba. Bakalım kim geliyor? Bir şeyler yandı ama gelmedi be. Bir araya Beckenbauer gelecek sandım. Şöyle hemen bildirimi kapatalım. Figueroa geldi. Figueroa. Beckenbauer. Hadi artık gel ya. Bembeyaz yandı. Etraf bembeyaz. Her taraf bembeyaz yandı. Atla diyelim hemen. Park Chu-young. Üçüncü defa Park Chu-young'u tut- tutturuyoruz. Park Chu-young'a da hoş geldin diyelim. Son altı tane kaldı görevlerden. Bir kez daha basıyorum. Hadi Beckenbauer gel artık. Üçüncü kez Beckenbauer'i bekliyoruz. Konfetler yandı. Maçkolik'ten bildirim geldi, gol. Maçkolik'ten bildirim geldi. Gol mü yoksa? Hollanda'dan gol olmadı. Yok, kim çıktı? Saito. Saito ilk defa çıkıyor. Saito. Saito'ya atla diyelim hemen. Saito'muza da hoş geldin diyelim. Artık son beş. Ondan sonra blitz curler toplarına geçeceğiz. Hadi oğlum. Geliyor mu be? Geliyor mu? Kim çıkıyor? Bembeyaz yandı. Atla diyelim hemen ve per... Bir dakika bak. Piravat Akturum. Ben çok güzel okudum ya. Peratanank Akturum. Konfetler yandı. İçi yanıyor mu? İçi bembeyaz yandı içi. Bu arada az önce konfeti yanmadan Modric geldi. Kimin çıkacağı hiç belli olmuyor. Kolombiya'dan şimşek plasecilere geçeceğiz. Bomba şutçulara geçeceğiz. Bakalım. Yandı konfetler ama içi yanmadı. İçi yine bembeyaz. Konfeti patlatıyor bu. Ama boş konfeti patlatıyor. Bir Kolombiya'dan daha Rentari, Rentari, Rentari de ikinci defa çıkıyor büyük ihtimalle. Süper Lig'e gittik ve Mirza çıktı, Gaziantep değil mi? Aynen. Cihan'a da hoş geldin diyelim. İkinci defa çıktı bu adam da. Otamendi.
dört yıldızlık kart tutturduk. Benficalı, Otamendi, hoş geldin takıma. O gergin an başladı. beş tane açma hakkımız var. Salah, son Chiesa toplarından şimşek plaseciler. Çıkarsa anında basacağım bu kartları. Birlikte sonraki videoda maç yapacağız eğer çıkarsa. Hemen yüzlük veriyorum. Hadi gel be. Gel be. Hadi kadromuzu mükemmel yap. Gel hadi be. Gelmiyor. Bembeyaz yandı etraf. Niye gelmiyorsun ya? Gelmedi tekrardan. Kim geliyor ona bakalım bari. Evet ve İngiliz üç yıldızlık tutturdu. Telefonu koymak istiyorum. Yüzlük bastım. Artık son dört. Geliyor mu bir şey? Hadi son. Hadi Salah. Hadi Chiesa. Biriniz bile çok güzel olur. Tekrar İngiliz diyoruz ve Thiago Silva. dört yıldızlıklara geldik sonunda. Hoş geldin Thiago Silva. Eski Paris Saint Germain'li. Thiago Silva bir aralar mükemmeldi. En iyi stoperlerden bir tanesiydi. Şimdi ama kartı bayağı düşmüş. Şu anda bunu like atanlar için açıyorum. Yüzlük bastım. Hadi son. Hadi Salah. Hadi Chiesa. Biriniz lütfen artık gelin. Konfeti yandı ama yanmadı. İçi yanmıyor büyük ihtimaller abi. Bin kere konfeti yanıyor ama içinden bir şey çıkmıyor ya. Konfetileri patlatma saçma sapan. Tanganga çıktı. Yollayın şu anda enerjinizi. Abone olanlar için tıklıyorum buna. Abone olanlar için basacağım. Basıyorum. Son iki tane açma hakkımız var. Şöyle çıktık. İptal et. İptal et. Kaç tane oldu? Beşinci defa da bastım. Evet. Beşinci defa da bastım. Hadi oğlum biriniz gelin lütfen artık ya. Lütfen artık ya. Abi kaç tane konfeti yandı ama bir tanesi bile çıkmadı. Son açma hakkımıza geçiyoruz artık. Kim çıktı? İngiliz Lig'den verdiğine. Arkadaşlar İngiliz Lig'den artık son salağı falan ver. Enerjilerinizi yollayın lütfen yollayın. Çıkacak mı? Sizce çıkacak mı şu anda? Ben telefonumu şöyle koyuyorum. Artık son açma hakkımız. Hepsine son bir kez daha tıklamak istiyorum. Bastık şöyle yüz. Artık son defa açıyoruz. Bakalım çıkacak mı? Son defa daha bastım ve videomuz artık burada bitiyor. Kim çıkarsa hadi gel be. Ve geliyor mu bir şeyler? Konfeti yandı ama içi. Arkadaş içi bir türlü yanmıyor. Konfeti yanıyor ama içi hiçbir türlü yanmıyor. Ve artık kim çıktı? Kaleci tutturduk. Guzman'ı da tutturduk. sekiz yüz yetmiş beşti. yetmiş beş tane kaldı. Gerçekten Konami sana hiçbir şey demek istemiyorum. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.